Uyar Oto Yıkama'nın sunduğu Top Sahada kanalı yayına başlıyor.
Merhaba arkadaşlar, Top Sahada kanalına hoş geldiniz. Sizlerle bu yayında Eynesil Belediyespor'umuzun Ayvalikgücü Belediyespor ile oynamış olduğu maç hakkında konuşacağım. Öncelikle Eynesil Belediyespor'umuza üçüncü Lig'de yürekten başarılar diliyorum. Darısı diğer Giresun takımlarının başına. Eynesil Belediyespor'umuz üçüncü Lig'e galibiyetle başladı. Geçtiğimiz hafta Veli Meşe deplasmanında Eynesil Belediyespor'umuz iki bir kazanmıştı. Eynesil'imizin gollerini Erhan Şengül atmıştı. Eynesil Belediyespor'umuzda bir de penaltıdan gol yedi ve maçın skoru iki birdi. Bu maçtan sonra neden video yapmadım? Bu maçtan sonra video yapmamamın sebebi de totem. Geçtiğimiz sezon Eynesil Belediyespor'umuzun da ilk videosunu yapmamıştım. Ve Eynesil Belediyespor'umuz o sezonu şampiyonlukla bitirdi. Bu sezonda totem olarak Eynesil Belediyespor'umuzun ilk maçını yayınlamadım. İnşallah bu sezonda Eynesil Belediyespor'umuz ligini şampiyonlukla bitirir ve ikinci Lig B kategorisine yükselir. Gelelim Eynesil Belediyespor'umuzun ikinci maçına. Eynesil Belediyespor'umuz kendi sahası ve seyircisi önünde üçüncü Lig'in ikinci maçında Ayvalikgücü Belediyespor ile oynadı ve maç sıfır sıfır sonuçlandı. Eynesil Belediyespor Ayvalikgücü Belediyespor maçında hakem elli üçüncü dakikada penaltı verdi ve Mert Danışmaz penaltıyı kurtardı. Eynesil Belediyespor'umuz almış olduğu bu beraberlikle beraber puanını dörde çıkarttı ve altıncı sıraya yerleşti. Eynesil Belediyespor'umuz bildiğiniz gibi içeride oynamış olduğu maçları Vakfıkebir ilçe stadında oynuyor. Eynesil'deki ilçe stadının hala yapılamamış olmasından dolayı Eynesil'de maçlarını oynayamıyor. Bu Giresun için eksi bir değer. Eynesil Belediyespor'umuzun başka şehirlerde iç saha maçı oynamasını gerçekten üzülerek izliyorum. Bir an önce Eynesil Belediyespor'umuzun stadı yapılıp Eynesil Belediyespor'umuz layık olduğu yere, yani kendi Eynesil topraklarına döner. Ve bizler de gelip Eynesil Belediyespor'umuzun maçlarını izleriz. Eynesil'in evi Eynesil'dir. Yani Giresun'dur. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Eynesil'le ilgili daha çok videolar gelsin.